California Roll'ü şöyle yapıyoruz. Önce basic e, temel sushi malzemeleriyle başlıyoruz. Nori yosunu, bu bir rol, yani sarma sushilerden bir tanesi. E, nori yosunumuzun üzerine e, sirkeyle e, yumuşatılmış sushi pirincimiz var. Şari sirkesi dediğimiz bir sirkeyle e, pişirildikten sonra içerisine karıştırılmak, e, karıştırılarak yapılan yapışkan bir pirinç türü. Onu e, ustamız öncelikle nori yosunun üzerine yayacak. Evet. Yapışkan bir pirinç olduğu için e, çok fazla oynamamanız gerekiyor. Çok e, net hareketlerle ve elinizde su sürerek, yani bu yanınızda bir kase içerisinde su bulundurmanız gerekiyor. Bu suyla birlikte yapmanız gerekiyor, bu e, pirinçle oynamanız gerekiyor. Yoksa e, bol nişastalı olduğu için, yapışkan olduğu için elinize yapışır ve elinizden çıkartmanız çok zor bir hal alır. Güzel bir şekilde nori yosunumuzun her tarafına sushimizi, e, ya, sushi pirincini yaydıktan sonra pirinç dışta kalacak şekilde iç tarafına California Roll malzemelerimizi sereceğiz. Mayonez, surumi dediğimiz yengeç e, çubukları. Bu işlenmiş yengeç e, etinden ve balık eti parçalarından oluşuyor. Yanına koyduğumuz karides, e, daha önce haşlanmış, pişmiş karides. Bu pişmiş bir, e, çiğ olmayan bir ürün. Üzerine e, iceberg, çok ince kesilmiş iceberg parçaları, ince kesilmiş salatalık ve avokado dilimleri yerleştiriyoruz. Sonra altında yardımcı elemanımızla birlikte sarmaya yardımcı. Bu herhangi bir şey olabilir. Sarmanıza yardımcı olabilecek. Daha sonra bıçağımıza ucunu suya batırıyoruz ve kesmekte gene yardımcı, aynı elimizde yaptığımız gibi kesmemize yardımcı olması için. Sushi keserken çok ince yapılı, çok keskin bir bıçak olmasına özen göstermemiz lazım ve aynı zamanda da suya batırmamız çok önemli. Yoksa pirinçler bıçağa yapışır, bıçağı ilerletemezsiniz ve tamamen sardığınız bütün o rol dediğimiz o sushi dağılır, hiçbir şey çıkmaz ortaya.
Daha sonra tobiko diye adlandırdığımız balık yumurtaları, uçan balık yumurtası diye geçer bunlar. Uçan balık yumurtasına sushimizi daldırıyoruz. Bu şekilde etrafını tamamen uçan balık yumurtası ile kaplıyoruz. Daha sonra dekorlarla birlikte servisimizi yapıyoruz. Sushi'nin yanında da e, tercih edebileceğiniz aromatik elemanlar. Yani, e, Uzak Doğu mutfağında çok kullanılan wasabi püresi, e, zencefil turşusu ve e, soya sosu klasik garnitürlerden ya da e, aromatik elemanlardan diyebiliriz. Wasabi püresini püre olarak da satın alabilirsiniz. Toz olarak da satın alıp suyla karıştırarak püre haline kendinize getirebilirsiniz. Afiyet olsun.